Yazan, Ziya Gökalp. Seslendirme, Mevzu Yayın. Türkçülük nedir? Türkçülük, Türk milletini yüceltmek demektir. Öyleyse, Türkçülüğün mahiyetini anlamak için öncelikle, millet adı verilen zümrenin ne olduğunu belirlemek gerekir. Millet hakkındaki çeşitli görüşleri inceleyelim. bir. Irkçı Türkçülere göre millet, ırk demektir. Irk kelimesi aslında zooloji terimlerindendir. Her hayvan türü, anatomik özelliklerine göre bir takım örneklere ayrılır. Bu örneklere, ırk adı verilir. Örneğin, at türünün, Arap ırkı, İngiliz ırkı, Macar ırkı gibi adlar alan anatomik örnekleri vardır. İnsanlar arasında da, eskiden beri beyaz ırk, siyah ırk, sarı ırk, kırmızı ırk olmak üzere dört ırk mevcuttur. Bu sınıflandırma kaba olmakla birlikte, hala geçerliliğini korumaktadır. Antropoloji, Avrupalı insanları kafalarının şekli, saç ve gözlerinin rengi bakımından üç ırka ayırmıştır: uzun kafalı kumral, uzun kafalı esmer, yassı kafalı. Bununla birlikte, Avrupa'da hiçbir millet, bu örneklerden sadece birini içermez. Her milletin içinde, çeşitli oranlarda olmak üzere bu üç ırka mensup bireyler bulunur. Hatta, aynı ailenin içinde bir kardeş uzun kafalı kumral, diğerleri uzun kafalı esmer veya yassı kafalı olabilir. Gerçi bir zamanlar, bazı antropologlar bu anatomik örneklerle toplumsal özellikler arasında bir ilişki olduğunu iddia ederlerdi. Ancak birçok bilimsel eleştiri ve özellikle bizzat antropologlar arasında çok yüksek bir konumda bulunan Manvorie ismindeki bilim adamının, anatomik özelliklerin toplumsal karakterler üzerinde hiçbir etkisi olmadığını ispat etmesi, bu eski iddiayı tamamen çürüttü. Irkın, bu şekilde, toplumsal özelliklerle hiçbir ilişkisi kalmayınca, toplumsal karakterlerin bütünü olan milliyetle de hiçbir ilişkisi kalmaması gerekir. Öyleyse milleti başka bir alanda aramak gerekir. iki. Kavmi Türkçüler de milleti, kavim, zümresiyle karıştırırlar. Kavim, aynı ana ve babadan üremiş, içine hiç yabancı karışmamış kan bağı olan bir zümre demektir. Eski toplumlar, genellikle saf ve yabancılarla karışmamış birer kavim olduklarını iddia ederlerdi. Halbuki, toplumlar tarih öncesi zamanlarda bile, kavim olarak saf değildiler. Savaşlarda esir alma, kız kaçırma, suçluların kendi toplumundan kaçarak başka bir topluma girmesi, evlenmeler, göçler, benzeşme ve içselleştirme gibi olaylar daima milletleri birbirine karıştırmıştı. Fransız bilim adamlarından Camille Julien ile Meye en eski zamanlarda bile saf bir kavim bulunmadığını iddia etmektedirler. Tarih öncesi zamanlarda bile saf bir kavim bulunmazsa tarihi dönemlerdeki kavimlerin birbirine karışmasından sonra, artık saf bir kavimiyet aramak saçma olmaz mı? Bundan başka sosyoloji bilimine göre, bireyler dünyaya, asosyallik haliyle gelirler. Yani toplumsal vicdanlardan hiçbirini beraberlerinde getirmezler. Örneğin dilsel, dinsel, ahlaki, sanatsal, siyasi, hukuki, ekonomik vicdanlardan hiçbirini beraber getirmezler. Bunların hepsini sonraları eğitim yoluyla toplumdan alırlar. Demek ki toplumsal özellikler genetik yolla aktarılmaz, sadece eğitim yoluyla aktarılır.
Öyleyse, kavmiyetin milli karakter açısından da hiçbir rolü yok demektir. Kavimsel saflık, hiçbir toplumda bulunmamakla birlikte, eski toplumlar, kavmiyet idealini takip ederlerdi. Bunun sebebi dinseldi. Çünkü o toplumlarda Tanrı, toplumun ilk atasıydı. Bu Tanrı, yalnız kendi soyundan bulunanlara tanrılık etmek isterdi. Yabancıların kendi tapınağına girmesini, kendisine yapılacak ibadetlere ortak olmasını, kendi mahkemelerinde kendi kanunlarına göre yargılanmasını arzu etmezdi. Bundan dolayı, toplumun içine evlat edinme gibi çeşitli yollarla girmiş birçok birey bulunmakla beraber bütün toplum, yalnız Tanrı'nın soyundan oluşmuş varsayılırdı. Eski Yunan şehirlerinde, İslam öncesi Araplarda, eski Türklerde kısacası henüz il devrinde bulunan bütün toplumlarda şu yalancı kavmiyeti görürüz. Şurası da var ki toplumsal ilerlemenin o aşamasında yaşayan milletler için kavim idealini takip etmek normal bir hareket olduğu halde, bugün içinde bulunduğumuz aşamaya göre sorunludur. Çünkü, o aşamada bulunan toplumlarda, toplumsal dayanışma yalnız dindaşlık bağından ibaretti. Dindaşlık kan bağına dayanınca, tabiidir ki toplumsal dayanışmanın dayanağı da kan bağı olur. Bugünkü toplumsal aşamamızda ise, toplumsal dayanışma, kültürdeki ortaklığa dayanıyor. Kültürün aktarılma vasıtası eğitim olduğu için, kan bağıyla hiçbir ilgisi yoktur. üç. Coğrafi Türkçülere göre, millet, aynı ülkede oturan halkın toplamı demektir. Örneğin, onlara göre bir İran milleti, bir İsviçre milleti, bir Belçika milleti, bir Britanya milleti vardır. Halbuki İran'da Farsi, Kürt ve Türk'ten ibaret olmak üzere üç millet, İsviçre'de Alman, Fransız, İtalyan'dan ibaret olmak üzere yine üç millet, Belçika'da aslen Fransız olan Valonlarla aslen Germen olan Flamandlar mevcuttur. Büyük Britanya adalarında ise Anglo-Sakson, İskoçyalı, Galli, İrlandalı adlarıyla dört millet vardır. Bu çeşitli toplulukların dilleri ve kültürleri birbirinden ayrı olduğu için, hepsine birden, millet adını vermek doğru değildir. Bazen bir ülkede birçok millet olduğu gibi, bazen de bir millet birçok ülkeye dağılmış bulunur. Örneğin, Oğuz Türklerine bugün Türkiye'de, Azerbaycan'da, İran'da, Harezm ülkesinde rastlarız. Bu zümrelerin dilleri ve kültürleri ortak olduğu halde, bunları ayrı milletler olarak düşünmek doğru olabilir mi? dört. Osmanlıcılara göre, millet Osmanlı İmparatorluğu'nda bulunan bütün tibayı kapsar. Halbuki, bir imparatorluğun bütün tibasını bir tek millet olarak düşünmek büyük bir hatadan ibaretti. Çünkü, bu karışık yapının içinde bağımsız kültürlere sahip birçok millet vardı. beş. İslam İttihatçılarına göre, millet bütün Müslümanların toplamı demektir. Aynı dinde bulunan insanların toplamına, ümmet adı verilir. Öyleyse Müslümanların toplamı da bir ümmettir. Yalnız dilde ve kültürde ortak olan millet zümresi ise bundan ayrı bir şeydir.
altı. Bireycilere göre, millet bir insanın kendisini mensup saydığı herhangi bir toplumdur. Gerçekten de, bir birey, kendisini görünüşte şu veya bu topluma bağlı saymakta hür zanneder. Halbuki bireylerde böyle bir hürriyet ve bağımsızlık yoktur. Çünkü insandaki ruh, duygularla fikirlerden oluşmuştur. Yeni psikologlara göre, hissi hayatımız asıldır, fikri hayatımız ona aşılanmıştır. Bundan dolayı, ruhumuzun normal bir halde bulunabilmesi için, fikirlerimizin hislerimize tamamen uygun olması gerekir. Fikirleri hislerine uymayan ve dayanmayan bir insan ruhen hastadır. Böyle bir insan hayatta mutlu olamaz. Örneğin hissen dindar olan bir genç kendisini fikren dinsiz sayarsa, ruhu bir dengeye sahip olabilir mi? Şüphesiz, hayır. Bunun gibi, her birey hisleri vasıtasıyla belirli bir millete mensuptur. Bu millet, o bireyin içinde yaşadığı ve eğitimini aldığı toplumdan ibarettir. Çünkü, bu birey, içinde yaşadığı toplumun bütün duygularını eğitim yoluyla almış, tamamen ona benzemiştir. Öyleyse bu birey ancak bu toplumun içinde yaşarsa mutlu olabilir. Başka bir toplumun içine giderse, sıla hasreti çeker, hastalanır, hissen ortak bulunduğu toplumun içine gitmek için hasret çeker. Öyleyse, bir bireyin, istediği zaman, milliyetini değiştirebilmesi, kendi elinde değildir. Çünkü, milliyet de gerçekliktir. İnsan milliyetini, cahilken tanıyamamışken, sonradan araştırma ve inceleme yoluyla keşfedebilir. Fakat, bir fırkaya girer gibi, sadece iradesiyle şu veya bu millete bağlanamaz. Öyleyse, millet nedir? Irki, kavmi, coğrafi, siyasi, iradi kuvvetlerden daha üstün ve baskın olabilecek başka ne gibi bir bağımız var? Sosyoloji ispat ediyor ki, bu bağ eğitimde, kültürde, yani duygularda ortaklıktır. İnsan en samimi, en içten duygularını ilk eğitim zamanında alır. Daha beşikteyken, işittiği ninnilerle ana dilinin etkisi altında kalır. Bundan dolayıdır ki en çok sevdiğimiz dil ana dilimizdir. Ruhumuza hayat veren bütün dinsel, ahlaki, sanatsal duygularımızı bu dil vasıtasıyla almışız. Zaten ruhumuzun toplumsal hisleri, bu dinsel, ahlaki, sanatsal duygulardan ibaret değil midir? Bunları çocukluğumuzda hangi toplumdan almışsak, daima o toplumda yaşamak isteriz. Başka bir toplumun içinde daha büyük bir refahla yaşamamız mümkün iken, toplumumuz içindeki fakirliği ona tercih ederiz. Çünkü, dostlar içindeki bu fakirlik, yabancılar arasındaki o refahtan ziyade bizi mutlu kılar. Zevkimiz, vicdanımız, isteklerimiz, hep içinde yaşadığımız, eğitimini aldığımız toplumundur. Bunların yansımasını ancak o toplum içinde işitebiliriz. Ondan ayrılıp da başka bir topluma bağlanabilmemiz için, büyük bir engel vardır. Bu engel, çocukluğumuzda o toplumdan almış olduğumuz eğitimi ruhumuzdan çıkarıp atmanın mümkün olmamasıdır. Bu mümkün olmadığı için, eski toplum içinde kalmaya mecburuz. Bu ifadelerden anlaşıldı ki millet, ne ırki, ne kavmi, ne coğrafi, ne siyasi, ne de iradi bir zümre değildir. Millet, dilde, dinde, ahlakta ve sanatta ortak olan, yani aynı eğitimi almış bireylerden oluşmuş bir zümredir.
Türk köylüsü onu, dili dilime uyan, dini dinime uyan, diyerek tarif eder. Gerçekten de, bir adam kan bağıyla ortak bulunduğu insanlardan ziyade, dilde ve dinde ortak bulunduğu insanlarla beraber yaşamak ister. Çünkü, insani kişiliğimiz, bedenimizde değil, ruhumuzdadır. Maddi meziyetlerimiz ırkımızdan geliyorsa, manevi meziyetlerimiz de eğitimini aldığımız toplumdan geliyor. Büyük İskender, diyordu ki, benim hakiki babam Filip değil, Aristot'tur. Çünkü, birincisi maddiyatımın, ikincisi maneviyatımın oluşmasına sebep olmuştur. İnsan için, maneviyat, maddiyattan önce gelir. Bu itibarla milliyette soy aranmaz. Yalnız, eğitimin, idealin milli olması aranır. Normal bir insan hangi milletin eğitimini almışsa, ancak onun ideali için çalışabilir. Çünkü, ideal bir coşku kaynağı olduğu içindir ki aranır. Halbuki, eğitimiyle büyümemiş bulunduğumuz bir toplumun ideali, ruhumuza asla coşku veremez. Aksine, eğitimini almış olduğumuz toplumun ideali ruhumuzu coşkuya boğarak mutlu yaşamamıza sebep olur. Bundan dolayıdır ki, insan eğitimiyle büyüdüğü toplumun ideali uğruna hayatını feda edebilir. Halbuki, zihnen kendisini yakın gördüğü yabancı bir toplum uğruna ufak bir menfaatini bile feda edemez. Kısacası, insan eğitimce ortak bulunmadığı bir toplum içinde yaşarsa mutsuz olur. Bu düşüncelerden çıkaracağımız pratik sonuç şudur: memleketimizde vaktiyle dedeleri Arnavutluk'tan veya Arabistan'dan gelmiş millettaşlarımız vardır. Bunları Türk eğitimiyle büyümüş ve Türk ideali için çalışmayı alışkanlık edinmiş görürsek diğer millettaşlarımızdan hiç ayırmamalıyız. Yalnız saadet zamanında değil, felaket zamanında da bizden ayrılmayanları nasıl milletimizden dışarıda sayabiliriz? Özellikle, bunlar arasında milletimize karşı büyük fedakarlıklar yapmış, Türklüğe büyük hizmetler ifa etmiş olanlar varsa, nasıl olur da bu fedakar insanlara, siz Türk değilsiniz, diyebiliriz? Gerçekten de, atlarda soy aramak gerekir, çünkü bütün meziyetleri içgüdüsel yönlendirmeye dayanan ve genetik olan hayvanlarda da ırkın büyük bir önemi vardır. İnsanlarda ise, ırkın toplumsal özelliklere hiçbir tesiri olmadığı için, soy aramak doğru değildir. Bunun aksini kabul edersek, memleketimizdeki aydınların ve mücadele edenlerin birçoğunu feda etmek gerekecektir. Bu hal, uygun olmadığından, Türk'üm, diyen her bireyi Türk tanımaktan, yalnız Türklüğe ihaneti görülenler varsa, cezalandırmaktan başka çare yoktur.